Evet, selamlar, selamlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Oyunumuza devam ediyoruz Blox Fruit'e gördüğünüz gibi. Turuncu şapkamızla, siyah tişörtümüzle. Birazcık dedim değişiklik olsun abi. Bak uzun zamandır beyaz tişört giyiyoruz. Kafamızda kel. Dedim ki azıcık şapka takalım turuncu. Bir de turuncu kıyafet giyelim de uyumlu olsun dedim. Nasıl? Evet, şimdi bu boş muhabbetleri geçelim. Asıl önemli noktaya gelelim arkadaşlar. Yanlış görmüyorsunuz. Bende artık perm portal var kardeşim. Bu perm portalı da bana kim verdi hemen söyleyeyim. Bizim biliyorsunuz büyük destekçimiz Türk Yüzlü var. Türk Yüzlü kardeşim geçenlerde geldi. Bana perm portal hediye etti. Öncelikle buradan Türk Yüzlü'ye tekrar tekrar teşekkür ediyorum abi. Gerçekten alıyorlar ama aralarında en önemlilerinden biri bence portal arkadaşlar. Bunun da bana hediye etmesi gerçekten güzel oldu. Bakın şimdi bunu hemen takacağım mesela. Onaylamak mı? Onaylamak. Evet vallahi perm portal activated oldu kardeşim. İşte bu perm olayının güzelliği bu. İstediğin zaman geliyorsun zart diye takıyorsun abi. Peki şimdi diyeceksiniz ki niye perm portalı aldın? Bak şimdi kardeşim ben bunun V skillini açmamışım, gördünüz mü? Yani şimdi Ice Cream adasına mı gitsem, yer fıstığı diyarına mı gitsem, Hidra kasabasına mı? Yani ne yapsam ne etsem kardeşim istediğim her yere gidebiliyorum ya. Oğlum ben bir İce Cireyam Land'a gideyim. Yani şimdi benim mekan aslında karşıda. Çerez Craft'lılar orada. Ben buradan istesem çok rahat yüzerek giderim de abi üşeniyorum. Artık üşeniyorum, ben ışınlanacağım. Işınla beni hemen. Aferin, aferin yavrum, aferin yavrum. Şimdi bir de bu arada portalı da skill'lerini de unuttum abi. Nasıl olacak bilmiyorum. Önce ben bir alışayım şu meyveye. Dur bakayım bir toplayalım şunları. Anam, anam o ne lan? Öyle miydi lan bu hakikaten? Bir dakika, Parallel Escape neydi? Haksız mıyım la? Çerezler. Al bakayım. Adamı yakarım la. Hayırdır? Yemin ediyorum adamları başka bir dünyaya sokuyorum. Var ya, yorum yapamıyorum abi. Buna hakikaten yorum yapılmaz. Buradan bir ayrılalım abi. Değişik bir adaya gidelim. Mesela Chocolate adasına bir gidelim. Bir de burada kasalım azıcık da ya. Şöyle madem ışınlanıyor. <laughs> Hızlı hızlı gidelim kasalım kardeşim. Gelin lan buraya. Sweet Thief. Allah Allah, tatlı hırsız. Tatlı hırsız. Bak şimdi toplanıyorlar buraya. Bu ne işe yarıyor abi? Benim önümde bu açılan ne yaptı bilmiyorum.
Arkadaş 35 tane portal açılıyor yani. Var bir şey var. Bir şey var. Ne yapıyorsun lan Sweet Thief? Bak sana tatlı hırsız mırsız dedik. Tatlılığını bozma.
Okay.
Neyse ya, ben burayı sevmedim. Başka bir yere götür beni. Direkt yer fıstığı diyarına götür beni. Heh. Azıcık da burada devam edelim. La Peanut. Peanutları hatırladım lan, tamam, ben burada bayağı kasmıştım bir ara. Gel gel. Sizden de 3 tane öldürsem yeter. Ne olduğunu anlamadınız değil mi? Ne olduğunu anlamadınız değil mi? Öyle şaşırır kalırsın yavrum. Bir de sana aha sol tıkla da şey atıyorduk değil mi böyle bak. Abi bunun sol tıkıyla da böyle ileriye doğru ışınlanıyoruz bak şöyle. Ama bir kere yapıyor. Bir iki saniye bekletiyor. Sonra tekrar.
Yes.
Evet adoslar, gördüğünüz gibi şu anda 254 oldu. Hala kasması bence çok zor bir meyve. Tamam. Görüntüleri güzel de yani kasarken insanı biraz uğraştırıyor arkadaşlar. Şu bosslara bir bakalım. Dünyadaki bossların yanına gidelim. Evet, önce limana götür beni. Ulan tam da boss'un önüne beni ışınladı ya portalcığım. Portalcığım sen bazen de sürprizlerle dolu bir meyvesin sanırım yahu. Kardeş istiyorsan sana zehirli patlama atayım. He, sen atıyorsun da ben atamam mı lan? Yumurta. Bak o tarama hareketini önce bir bırak. Bu hareketi bırak bak. Bunu bir daha bana yapma. Bak yapma diyorum yapıyorsun. Yapma <laughs> diyorum yapıyorsun, beni kızdırıyorsun. Seni ben bir başka dünyaya sokayım da sen gör benimkini. Gel lan. Ne oldu la, yerlerde sürünüyorsun öyle? Inga ınga diye ağlıyormuşsun. Öyle duydum. Ağla bakayım ınga diye. Evet aynen böyle. Aynen böyle ağlayacaksın işte. Al. Öl. Öl şimdi. Öl artık. Öl. Öl lan. Ölsene oğlum. Evet. Evet. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Hadi devam ki. Aynen. 302 oldu ve V skill'i de açıldı. Artık şu V skill'ini bir görelim değil mi? Hadi bakayım. At. Kardeş burası neresi? Ayıptır sorması da bu nasıl bir şey lan? Bak arkadaşlar şu görüntülerin güzelliğine baksanıza. Yani Blox Fruit mi oynuyoruz? Başka bir oyun mu oynuyoruz? Belli değil ya. Şuraları çok güzel yapmışlar hakikaten. Peki bu değişik bir bölgenin içine giriyoruz. Bir portalın içine giriyoruz burada. Yani düşmanlarda nasıl bir faydası oluyor bilmiyorum. Onu şimdi bir bakalım.
Gelin gelin, şimdi sizi hiç bilmediğiniz diyarlara götüreceğim. Alice Harikalar Diyarı'na gidiyoruz. Gelin. Aa, bu düşmanlar bunun içine girmiyor mu acaba arkadaşlar? Yoksa canları çok düşük olduğu için öldüler mi hemen? Evet evet, ayrı bir skill olarak atıyor ve bunların canlarını direkt burada götürüyor yani. İçeriye hapsetmiyor. At bakayım bir daha. Evet, onlar orada ölürken biz de buraya aslında kaçıyoruz. Mesela bir PvP sırasında sanırım bunu atarsak bu mekana buraya kaçıyoruz ve kimse bize saldıramıyor diye düşünüyorum. Vallahi acayip bir şey. Bir de benim anladığım kadarıyla bu sınırsız abi. Burada istediğimiz kadar durabiliyoruz diye anladım ben. Mesela canın fullenene kadar burada dur abi. Değil mi? Evet hadi götür beni götür. Deniz kalesine gidelim. Hop kalesi kalesi. Geldik abi. Hemen Butler'in yanına. Bir dakika lan, ne yapıyor acaba? Şuradan bir çaktırmadan bir baksak mı? Butler. Bak orada duruyor. Ne yapıyor lan o? Bir işler çeviriyorlar ha. Ne oluyor lan burada? Ne yapıyorsunuz oğlum siz bizden gizli? Butler ne çeviriyorsun lan sen burada?
Şey abi, aslında bir şey yok. Türk yüzlü sana yeni hediye almış da. Ona bakıyordum.
Allah Allah, ne diyorsun sen Butler? Türk yüzlü bana yeni bir hediye mi getirmiş? Ne getirmiş lan?
Sürpriz olsun abi. Git de meyveciye bir bak.
Git de meyveciye bak diyorsun. Peki Butler'cim dur. O zaman bekle, geleceğim. Ben bir meyveciye bakayım oğlum. Bu Türk yüzlü yine ne getirdi lan bana? Meyveci? Kardeş buraya Türk yüzlü gelmiş, bir şeyler bırakmış herhalde, bakayım. Nerede o? Hadi canım. Ne diyorsun lan sen? Şimdi one minute, one minute. Türk yüzlü bana Buda meyvesinin perm olanını mı hediye etti? Yani ben şimdi Buda olabiliyor muyum? Tak onu. Vay anasını ya. Bu hafta sonu zaten Buda meyvesini full V2 yapmayı düşünüyorduk. Yani bir Buda raidleri yapacaktık. Bu çok iyi oldu. Türk yüzlü kardeşim, sana çok çok teşekkür ediyorum tekrardan. Ben şimdi perm portalımda olduğu için tekrar geri portala geçiyorum abi. Lan Butler, vallahi gördüm hediyeyi. Çok sağ ol bak beni bilgilendirdiğin için. Bak bugün bana yemeğimi ver, tamam mı? Ben sana ekstra bahşiş vereceğim. Hadi ne getirdiğin hiç önemli değil. Getir bir şeyler. Evet arkadaşlar, bugün sizler için perm portal meyvesini yedim. Açamadığımız V skillini açtım ve diğer tüm skilllerini de gösterdim. Ayrıca o da yetmedi. Bütün bossları da neredeyse kestim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda, Discord'da ve canlı yayınlarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.